Çok paralar harcayıp, çok bir şekilde insanlara bağlantı kurup, o mu olsun, bu mu olsun, şu olsun, bu olsun, aldınız getirdiniz bir mobilya evinize ve o mobilyada aslında keyifli zamanlar geçirmeyi planlamıştınız. Bir an uzandığınızda o mobilyaya hiç de düşlerinizdeki size keyif veren mobilya olmadığını fark edebiliyorsunuz. Bu belki bedel ödediğiniz, fiyatı belli olan bir hata. Vazgeçilebilir mi? Bilmiyorum. O sizin satıcıyla olan aranızdaki ilişki ve belki de tüketici haklarını korunmayla ilgili ayıplı mal mı? Ya da ben bunu alışamadım, bu doğrudan benim isteğim olmayan bir ürün diyerek reddiniz gelen ve getiren bir hata mı?